Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün size hem şeftali reçeli, hem şeftali kompostosu, hem de şeftali suyu yapacağız. İstediğiniz şekilde kullanabilirsiniz. Öncelikle şeftalilerimizin kabuklarını iyice temizleyip soyalım. Sonra çekirdeklerinden arındırıp parçalayalım. Şeftalilerimiz neredeyse bozulmak üzereydi. Ben de ziyan olmasın diye şeftalilerimizi bu şekilde temizleyip parçalayıp kışında çocuklarımıza daha doğal meyve suyu, komposto, reçel yapabilmek için bu tarifi sizlerle paylaşmak istedim. Çok az şeker kullanacağız. Zaten şeftalilerimiz son derece olgunlaşmış, ermiş güzel şeftalilerimiz. Ve evet, böyle küçük parçalara ayırıyoruz. İstediğiniz şekillerde parçalayabilirsiniz. Burada üç kilo kadar şeftali var ve bir bardak şeker kullanacağım. Daha iyi fermente olabilmesi için. Evet arkadaşlar, şimdi şeftalilerimizi bir te- derin bir tencereye alalım ve içerisine bir bardak kadar şekerimizi ilave edelim. beş altı saat bunu akşamdan da yapabilirsiniz. Hiç su falan hiçbir şey koymayacağız. beş altı saat şeftalilerin suyunu bırakmasını bu şekilde beş altı saat sonra da suyunu bıraktıktan sonra özleşinceye kadar şeftalilerimizi kaynatacağız. Arkadaşlar dört beş saat biz dinlendirdik şeftalimizi ve sonuç böyle gördüğünüz gibi şeftali suyunu bırakmış. Şimdi kısık ateşte pişireceğim. İyice suyunu çekinceye kadar da reçelimiz, kompostomuz, şeftali suyumuzu en güzel şekilde hazırlamış olacağız. İçerisine isterseniz karanfil ya da tarçın koyarak aroma verebilirsiniz. Ben birkaç tane karanfil atacağım. Birkaç tane karanfili ben çok seviyorum ve çok yakıştırıyorum. Tavsiye ederim. Arkadaşlar özleşene kadar pişirelim. Yaklaşık yarım saat, kırk dakika bozulmaması için, tam kıvamında olması için kaynatarak pişirelim kısık ateşte. Görüyorsunuz kıvamı bu şekilde. Rengi de çok güzel oldu. İsterseniz reçel olarak kahvaltılarda tüketebilirsiniz. İsterseniz sulandırıp meyve suyu olarak tüketebilirsiniz. İsterseniz de komposto olarak tüketebilirsiniz. Böylece daha sağlıklı, daha lezzetli Şeftali reçeli, kompostosu yiyebilirsiniz. Çocuklarımıza da güvenle içirebilirsiniz. Sıcak sıcak kavanozlayıp uzun süre muhafaza edebiliriz. Arkadaşlar şahane olmuş. Lezzetiyle, dokusuyla. Şöyle yakından da göstereyim size. Yapmak isteyenlere fikir olsun. Yararlı içerikler için takipte kalın. Bir sonraki videodan haberdar olmak için bildirim zilini açabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Sağlıklı, mutlu günler.